Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Burnumuzun dibinde Yunanistan. Yunan Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarıyla başlıyorum. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias yaptığı açıklamada bugün ulusal hafızamız için çok üzücü, matem dolu bir gün dedi. Ulusal hafızası üzücü bir gün ne oluyor? İstanbul. Bugün İstanbul'un fethinin yıl dönümü. Bugün İstanbul'un fethinin yıl dönümü Yunanistan'da yaslarla kutlanıyor. Yunanistan bunu büyük acıyla anıyorlar, yas tutuyorlar. Yunan Dışişleri Bakanı Dendias diyor ki Türkler tarihte bugün Ayasofya'yı camiye çevirdiler, İstanbul'u, Konstantine'yi işgal ettiler. Onlarca biz fethettik diyoruz ve bugüne gelerekten işte Ayasofya'nın kapısındaki kapıları söktüler, işte orayı yaptılar, bunu yaptılar, şunu yaptılar. Türkler Ayasofya'yı müze halinden tekrardan camiye çevirdiler. Bize, Yunanistan'a, dünyaya vandalizm yapıyorlar. Ulan vandallık sizin kanınızda var. Bir vandal arıyorsan karşına aynayı koy, şöylece bak. Kimi göreceksin acaba? Ey Sirtaki. Yunan Dışişleri Bakanı'ndan böyle bir mesaj geldiyse bizim Türk Dışişleri Bakanlığı da ona aynı şekilde cevabı verecektir. Ağla Yunan. <laughs> Arkada karikatürü görüyorsunuz. Gözlerinden yaşlar dökülsün. Daha da dökülecek. Şimdi sevgili dostlar, İstanbul'un fethi ki mübarek olsun. Zamanın Amerika'sı 1000 yıllık Doğu Roma İmparatorluğu'nun içinden carttana geçip onun yerle bir eden aziz ve necip bir milletin has evlatları olarak bizlere de tüm zalimlere diz çöktürmeyi nasip et ya Rab. Bizlere de nice zaferler ihsan et ya Rab. Bizlere de bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin sihayla o gün dev bir orduyu yendik dedirt ya Rab. Bizans'ın Yunan'daki gargalarını bir de içimizdeki gargaları gak gak dedirtmeye devam. Geçiyorum İsveç. İsveç basınında Türkiye'ye hakaret dolu açıklamalar, Türkiye'ye aşağılayıcı açıklamalar devam ediyor. İsveç basını Mongol Türkler, Moğol Türkler Anadolu'ya geldiler. Şimdi de sıra Yunanistan'ın adalarını işgal edecekler. Arkada İsveç basının manşete taşıdığı fotoğrafı görüyorsunuz. Türkler işte bu diyor İsveç basını. Neymişiz ki ula? Neymişiz? İsveç basını yaptığı haberde İsveçlere şunu söylüyor. Artık Yunanistan'da adalardaki tatilleri unutun. Türkler tüm bu adaları işgal edecek. Bu adaları işgal süreci hızlanıyor. Dünya Ukrayna'ya kilitlenmişken, dünya Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini takip ederken Amerika, İngiltere, Avrupa, Batı medeni ülkeler Ukrayna'yı Rus işgalinden kurtarmaya çalışırken o bir taraftan diğer medeni olmayan ülke Türkiye Yunanistan'ın adalarını işgal edecek diyor İsveç basını. Vay zırtapozlar vay. Vay örgüt seviciler vay. Neymiş efendim? İsveçler Rodos, Girit, Midilli, Kos, adalar, 12 adalar, Kerpe. Bu adalarda artık rahat tatil yapamayacaklarmış. Çünkü o adaları Türkler işgal edecekmiş. <laughs> Vay vay.
Canınızı sıkmayın canım, canınızı sıkmayın. Biz bizim olanı fethedeceğiz. Bizde işgal etmek yoktur. Onu, o yamyamlığı siz yaparsınız. Yakında sizi Moskova başarılar. NATO'nun kapısından hıt girersiniz. Girersiniz de dur bakalım nasıl girersiniz. Bizim dediğimize tek tek geleceksiniz. <clears throat> Da bu eli öpeceksiniz. Ondan sonra bakacak canım. Türk mühendisleri, Türk teknolojilerini inanılmaz derecede ileriye götürmeye devam ediyoruz. Türkiye'de insansız hava, kara, deniz, denizaltı araçlarında bir numara olmaya doğru hızlıca ilerliyoruz sevgili dostlar. Hem devlet hem özel sektör. Özel sektör aldıkları yoğun teşviklerle mühendislerimiz, çalışanlarımız bu alanda inanılmaz işler başarıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Bu noktada denizlerimizde mavi vatanımızı koruyacak bekçilere yeni bekçiler geliyor. Kim mi? Sidalarımıza yeni Sidalar, Salvo Sida hazır. Aziz Yıldırım'ın firmasının ürettiği Salvo Sida atış testlerini üstün başarıyla gerçekleştirdi. 110 kilometre hızla, süper hızla giderken hedefi 12'den Harakkan'a ortasından vuruverdi. Salvo attığını vuracak. Ula yeni kardeş Salvo. Yine Yunanların uykusu kaçacak. Yunan analizci dayı artık kafayı tırlatmaya az kaldı. Palikaryalar resmen uykuyu unuttular sevgili dostlar. Türkler bir gece ansızın gelecek diye gece uykusunu unuttular. Vay Palikaryacığım vay. Palikaryanın manası ne demek olduğunu biliyorsunuz dostlar. Etekli delikanlı. De delikanlıya bak. Kabadayı. Sen uykusuz kalmaya devam et ey Palikarya. Bir gece değil, zabanan mehteranlarla sabah sabah Kalimera Zirtaki, günaydın Sirtaki, biz geldik, Türkler geri geldi diyeceğimiz güne kadar uzulanmaya devam et. Ayrıca bu konuyu Bilal FZA TV'de Toranaga ve Muammer, Turan Aga ve Muammer derinlemesine işlediler. Linki aşağıya yorum kısmına bırakacağım. Oradan tıklayaraktan SİDA'mız, yeni SİDA'larımızın özellikleri, yeni geliştirdiğimiz silah sistemleri nelerdir, neler oluyor, neler yapacağız, neler yapmaya devam edeceğiz. Turan Aga ve Muammer beraber işliyorlar, irdeliyorlar. Oraya da davetlisiniz sevgili dostlar. O zaman devam. Efes 2022 tatbikatı başladı. Yunanistan'ı çılgına çevirten tatbikatta Yunanistan'ın katılmasını istemediği ülkeler de bulunuyor. Kim bulunuyor? Bir taraftan Fransa, diğer taraftan İtalya, o bir taraftan Amerika. Yunan diyor ki Amerika'ya o kadar verdik, Amerika'ya o kadar üs verdik. Amerika gitti gene Türklerle iş çeviriyor. Türk tatbikatına katılıyor diyor Yunan basını. Ama Yunan'ı esas tedirgin eden olay şu sevgili dostlar. Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde en büyük bir çıkarma tatbikatı bu. Amfibi çıkarma tatbikatı. Yarra yarra yardıra yardıra gidiyoruz.
Gemilerimiz, savaş gemilerimiz, dost kardeş ülkelerin savaş gemileri hepsi ama hepsi bizimle beraber. Şimdi burada Fransa, Amerika niye var? Niye bulunuyorlar? Hani biz bunlarla kavga, dövüş falan. Şimdi burada olay şu sevgili dostlar. Tamam, Amerika, Fransa Türkiye'nin gücünü, Türk ordusunun gücünü yerinde görmek için bir iştahla bu tatbikata katılmıştır. Çünkü onları davetiye de gönderdik. Ama diğer taraftan olay şu ise NATO hiç olmadığı kadar birbirine bağlanmak istiyor. Özellikle Avrupa, Amerika hattında. Niye? Karşıda bir Moskov var. Moskov, Rusya inanılmaz derecede hamleler yapıyor. Rusya'nın bundan sonra ne yapacağını kestiremiyorlar. Amerika'da, Fransa'da, Avrupa'da. Tabi İtalyanlar kıvrak biliyoruz. İstese de istemese de Türkiye'nin gerçekleştirdiği bu devasa Akdeniz'in en büyük amfibi çıkarma tatbikatına topyekün katılıyorlar. Yunan'ı görmedik. Yunan küstü Sahar. Ona da davetiye gitmiştir. <laughs> Şimdi Yunan diyor ki bu amfibi çıkarma tatbikatını kime karşı yapıldı? Nereye çıkarma yapılacağı? Türk askerinin nereye çıkacağını Amerika'da biliyor, Fransa'da biliyor, İtalya'da biliyor, Avrupa'da biliyor. Niye katılıyorlar? Nereye çıkacakmışız ki ola? Yunan nereye? <laughs> Yunan adaları diyor. Adalara Türkler bir gün gelecekler, onun tatbikatını yapıyor. Bir gün. Sen de biliyorsun. Şimdi Amerika, Fransa, İngiltere, Avrupa avucumuza düştü. Türkiye'ye muhtaçlar. Niye? Çünkü Türkiye NATO'dan bir çıkarsa NATO paramparça olacak. NATO'nun en güçlü askeri ordusu Türk ordusudur. Amerika, Amerika, fasofiso. Tamam, onların silah sistemleri var ama yürek. Bu iş aha da burada da bitiyor. Türkiye NATO'dan bir çıkarsa Rusya Varşova'dan girer, Paris'ten kafasını çıkarır. Bu tatbikatı özel yapan bir diğer nokta ise şu sevgili dostlar, arkada videodan alınan fotoğrafları paylaşıyorum. Askerlerimize dikkat. Can kardeş Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Arnavutluk, Bosna Hersek, Pakistan, Libya. Hepsi ama hepsi bizim tatbikatımıza katıldılar. Bizler de sizlerleyiz. Ey Türk ordusu, ey Türk halkı diyor. Aha da bu dost kardeş ülkeler. Pakistan demişken Pakistan'ın yeni başbakanı Şahbaz Şerif 1 Haziran'da Türkiye'ye resmi ziyarette bulunacak ki çok önemli sevgili dostlar. Pakistan'da İmran Han hükümeti düşürüldü. Yerine Şahbaz Şerif hükümeti seçildi ve 1 Haziran'da Türkiye yapacağı ziyarette Türkiye'nin Pakistan'la olan hem askeri hem teknolojik hem ekonomik hem diğer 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 alanlardaki tüm antlaşmalara ek olarak yeni yeni antlaşmalar masaya gelecektir. Pakistan, Türkiye bir ve beraber ortak yolda hareket etmeye devam ediyoruz. Unutmayın, Karabağ Savaşı'nda can kardeş Azerbaycan'ın Karabağ'ı azat ettiği savaşta Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan bir ve beraberdik. Ve Pakistan şöyle bir açıklama yapmıştı. Bizler 3 devlet bir milletiz. Bu çok önemli. Bakın, artı parantez açıyorum. Ermenistan'ı, Dünyada tanımayan tek ülke Pakistan'dır. Niye? Çünkü Ermeniler gittiler Karabağ'ı işgal ettiler. Karabağ Azerbaycan'ındır. Ermenistan Karabağ'dan çıkana kadar ben Ermenistan'ı tanımıyorum dedi. Pakistan Allah'ınıza kurban. İstiklal Savaşı'nda da, Kurtuluş Savaşı'nda da, Afganistan'da, Pakistan'da, Hindistan'daki tüm bu bölgeler zaten bir parça, bir bütündü. Yani o zaman Pakistan yoktu, Afganistan yoktu. Hepsi Hindistan olarak geçiyordu. Buradaki tüm Müslüman ülkeler bir ve beraber olup yardım topladılar. Hepsini Kurtuluş Savaşı'nda, İstiklal Savaşı'nda Türklere gönderdiler, bize gönderdiler. Hepsini ama hepsini unutmadık, unutmayız, unutmayacağız. Ayrıca Pakistan dünyada nükleer füze sahibi tek Müslüman ülke. Türkiye füzeler, nükleer çalışmalar. Pakistan tek mi acaba? Bilmem. Ve geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan'da, Kazakistan'da Turan ordusu fabrikaları kuruluyor. Hop bir dakika. Nasıl Turan ordusu fabrikaları? Ne oluyor? Neler oluyor? Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir yaptığı açıklamada Azerbaycan'da kurulacak olan fabrikalarla beraber birçok teknolojik ürünler, Türk teknolojileri Azerbaycan'da da üretilecektir dedi. Askeri alandaki teknolojik ürünleri, fabrikaları kuruluyor. Oralarda üretim yapılacak. Hatırlayın, geçtiğimiz haftalarda Kazakistan'la yapılan antlaşma mucibince TUSAŞ Kazakistan'da fabrika kuracak ve Ankalar, ilerleyen zamanda Aksungurlar, belki diğer diğer İHA'lar, SİHA'lar, belki farklı platformlar Kazakistan'da da üretilecek. Bu çok önemli. Çok önemli bir detay sevgili dostlar. Türk dünyasının çeşitli ülkelerinde bu fabrikalar kurularaktan Türkiye gücünü o ülkelere de aktarıyor. Nasıl aktarıyor? Fabrikayı kuruyoruz, orada üretim yapacağız. Menşei bizde ama üretim yeri oralarda ve oradaki mühendisleri de yetiştiriyoruz. Oradaki teknisyenleri de yetiştiriyoruz. Türk dünyasının her ülkesinde farklı farklı platformlar kurulacak. Farklı farklı fabrikalar kurulacak. Birinde İHA'lar, SİHA'lar, birinde Ankalar, Aksungurlar, birinde TB2'ler, TB3'ler, Akıncılar, o birinde insansız kara araçları, tanklar, jetler, helikopterler. Hepsi ama hepsi güç paylaşımı yapıyoruz. Ha, Türkiye'de de üretimler devam edecek. Esas gaye, esas amaç Türk dünyasını bir araya getirmek, teknolojilerde bir araya getirmek, ekonomide bir araya getirmek, tüm alanlarda birleri arttırmak. Sizler hep diyorum ya, 1, 1, 1. İşte bu birler artıyor elhamdülillah. El birliği, gönül birliği, teknoloji birliği, Türk birliği. Suriye harekatı ertelendi, oldu bu oldu. Sevgili dostlar, o hödüklerin hötlerinden uydurmalarıdır. Suriye harekatı yarım bıraktığımız yerden devam edecektir ve daha büyük ölçekli devam edecektir. Sadece Suriye değil, Irak, İran kuzeyi, tüm bölgelerde misak-ı millimize kavuşuncaya kadar harekatlar kaldığı yerden devam edecektir. Şu an hazırlıklar yapılıyor. Türk devlet haklı en uygun zamanda, en uygun anda, en uygun harekatı yapacaktır. Onun bir vakti ve saati var.
Amerika harıl harıl Türkiye ile konuşmalarını sürdürüyor. Operasyonu yapmasın etmeyelim diye. Niye? Adamlar o kadar para attılar. O kadar yığınak yaptılar. Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda. Ayrıca Rusya Fırat'ın batısında. Dur Türkiye buralara değil de o bir tarafa git. Amerika'nın olduğu tarafa git diye Türkiye'de istişareleri yürütüyor ve hatta hafta başı pazartesi günü Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Putin'le görüşme yapacak. Konu Ukrayna masanın kurulması, Zelenski, Putin, Türkiye bu üçlü masanın kurulması. O bir taraftan ise Suriye'de olası harekata Rusların geri çıkın, geri gidin, çok da karşımıza gelmeyin konuşması. Çünkü Münbiç, Süleyman Şah Hazretleri'nin makamının bulunduğu yer, oralar tekrardan geri alınması lazım ve alınacaktır elbet. Tel Rıfat, Halep, ah Halep, ah Halep. İran Amerika'yla iş pişiriyor, İran Şam'la Esad'la iş pişiriyor, İran İsrail'le kapı altından iş pişiriyor. Bekle bizi Musul, bekle bizi Kerkük, bekle bizi Halep, bekle bizi Şam, bekle bizi Kırım, bekle bizi Doğu Türkistan, Türkistan, bekle bizi Adalar, bekle bizi Batı Trakya, sayamadığımız diğer diğer diyarlar. Geleceğiz, elbet ama elbet bir gün geri geleceğiz inşallah. Alayı hizaya, dünya nizama tekrardan Türk ordularıyla, Türk İslam ordularıyla gelecektir elbet. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.